Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde en son Zeynep her ne kadar Tekin'in hain olduğunu bilse de sonradan Gülhan'ın hamile olduğunu bildiği için şimdilik Tekin'i ele vermeyecek. Çünkü Gülhan bunu duyarsa yıkılacağını bilecek. Ve Halil şimdilik Tekin hakkındaki gerçekleri bilmese de ileriki bölümlerde gerçekleri ortaya çıkardıktan sonra Tekin'e gereken dersi verecek ve Gülhan bunu öğrenince artık Tekin'in gözyaşına bakmayacak ve onu kapının önüne koyacak. Songül ise her ne kadar Tülay ve ailesinin konaktan gitmesi için Zümrüt Hanım'ı kullansa da sonradan Halil Zümrüt Hanım'ı tekrar sakinleştirmeyi başaracak. Ve Tülay Songül'ün bu yaptığını asla yanına bırakmayacak. Halil ise her ne kadar Zeynep'e yakınlık göstermek istese de Zeynep her zaman Halil'den kaçmaya devam edecek. Ta ki Halil'in misafiri konağa gelene kadar. Ve Halil'in misafiri konağa geldikten sonra Zeynep Halil'i iyice kıskanmaya başlayacak. Ve her defasında Halil ile Simge'yi baş başa bırakmamak için bir bahaneyle odaya girmeye başlayacak. Ve Halil de bunun farkına vardıktan sonra artık Zeynep'in kendisini kıskandığını anlayacak ve yeni bölümlerde Zeynep'le konuşup kendisini kıskanıp kıskanmadığını sorsa da Zeynep her zaman bunu inkar edecek. Fakat sonradan Halil Zeynep'i bir oyuna getirecek ve sonradan Zeynep'in kendisine kocacığım diye hitap etmesiyle Zeynep'in kendisini kıskandığını anlayacak. Ve artık yeni bölümlerde Halil Zeynep'in kendisini tamamen sevdiğini anladıktan sonra her şeyi geride bırakıp Zeynep'e daha yakın olmaya başlayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.